Patlaması sonucu çok sayıda vatandaşın duyup bu sesi, bunu paylaştıklarını söyleyebiliriz ve yaralılara, her türlü yaralı ihtimaline karşı bölgeye çok sayıda ambulans ve itfaiye ekibinin sevk edildiği bilgisini paylaşalım. Biz de olay yerine varmak üzereyiz. Varınca da bütün bilgileri oradan daha imkanı bulacağız Ahmet Görmez.
Peki Halit, şimdi bir taraftan sen yoldasın, hızla olay yerine doğru ilerliyorsun. Geçtiğimiz günlerde aslında Sakarya'daki o ilk patlamada da benzer bir süreç yaşamıştık. Peki bu ikinci patlamaya ilişkin olarak elinde bir bilgi var mı patlamanın büyüklüğüne dair? Tabii sen de bir taraftan bunun altını çizmemiz lazım. Sen henüz olay yerine gitmedin. Sen de bölgedeki kaynaklardan bilgi almaya çalışıyorsun ama şu aşamaya kadar elinde olan bilgileri bir kez daha tekrar etmeni rica edebilir miyim lütfen?
Ahmet Görmez, şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Biz örneğin 3 Temmuz'da meydana gelen patlamanın olduğu dönemde hemen yakın taş ocaklarındaki o patlatmalar esnasında çok bir şekilde bu gürültüyü duyabiliyorduk. Çünkü taş ocakları normalde genellikle taş patlatırken de büyük gürültü kopuyor. Bu mühimmat zaten patlayıcı ve dolayısıyla imha için olduğundan bu patlatma işlemleri daha yüksek gürültü ve daha çok alandan duyulabiliyor. Dolayısıyla şimdi o bölgede patlamayan mühimmat toplanmıştı bölgeden ve bu taş ocaklarında imha ediliyordu. Ancak iki duyum olarak paylaşalım ama bu bilgileri oraya gittiğimizde daha da netleştiririz. Bir, bölgeye o mühimmatı götüren araçta erken patlama sonucu bu patlamanın meydana geldi. İkincisi ise taş ocağında patlatma esnasında erken patlayıp yine böyle bir patlamanın ortaya çıktığı bilgisi, ama bütün bilgileri net bir şekilde olay yerine vardıktan ve yetkililerden o bilgiyi aldıktan sonra paylaşabiliriz Ahmet. Ama birçok noktadan duyulabilmesi, duyulmuş olması tabii gayet normal, çünkü mühimmat imhasız noktasında bu tür gürültüleri ve şiddeti, sarsıntıyı duymak mümkün.